Sevgili takipçilerimiz, bugün Kent Kulisi ekibi olarak Ali Kayası'na doğru yola çıktık. Dedik ki bir görelim Ali Kayası'nın son durumu ne? Biliyoruz ki hizmete açıldı. Son halini görmedik. En son 2 ay önce gelmiştik. İzleyenlerimizle, takipçilerimizle paylaşalım. Tam çekime başladık. Yağmur başladı. İnşallah bereketiyle gelsin. Bakalım Ali Kayası'nda neler var. Evet, şu an Ali Kayası'ndayız, girişteyiz gördüğünüz üzere. Özellikle belirtmek istiyorum, biz yaklaşık 2 ay önce buraya gelmiştik. Yine sizlere çekim yapmıştık, paylaşmıştık. O geldiğimizde bu yol stabilize bir yoldu, çok kötüydü. Şimdi bugün görüyoruz ki tamamen sıcak asfalt yapılmış bu yol, yaklaşık 30 kilometre. Deyim yerinde ise yol yağ gibi akıyor, gayet konforlu bir yolculuk yapıyorsunuz. Bir diğer önemli ayrıntı ise Ali Kayası'na ulaşım haritalara işlendi. Buraya gelirken cep telefonunuza ya da aracınızın navigasyonuna Ali Kayası yazdığınız zaman sizi direkt buraya getiriyor. Nasıl gideceğim, nasıl edeceğim, yol tarifi almanıza gerek yok. Navigasyonunuza Ali Kayası yazıyorsunuz, sizi direkt buraya getiriyor. Bunu da belirtmiş olalım. Restoranımıza geldik. Şimdi içeride bir çay içmek istiyorum ve neler var onları görüp sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadi restorana bir geçelim bakalım neler varmış, nasıl olmuş. Çünkü biz buraya inşaat halindeyken gelmiştik. Nasıl bitecek diye de heyecanla bekliyorduk. Görelim içeride neler var. Sizlerle bunları da paylaşalım. Gerçekten ben de heyecanla bekliyorum. Merhabalar, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Güler yüzlü bir karşılama. Çok nezih bir mekan. Güler yüzlü bir karşılamayla girdik. Yaklaşık bir 500 kişi alır diye düşünüyorum burası. Hem kapalı alan hem de dışarıda yine eşsiz manzaraya karşı teras var. Tabii burada ne yiyip ne içebiliriz? Onu da şefimizden, Emre Bey'den öğreneceğiz. Emre Bey merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Burada mekanımızı yeni açtık. Misafirlerimizi ağırlamaya başladık. En kısa zamanda tam anlamıyla açacağız. Şu an için çayımız, kahvemiz, Nescafe'miz, salebimiz, ekmek arası kavurmamız mevcut. Yakın zamanda kahvaltı tabağı ve tam anlamıyla da açılışımızı yapıp fast food çeşitlerine de gireceğiz. Misafirlerimizi bu şekilde ağırlayacağız inşallah.
Ben yaklaşık bir 500 kişi alır diye düşündüm.
Aynen.
Hem iç mekan hem dış mekanla.
Aynen aşağı yukarı 500 kişiyi ağırlayacağız.
Evet. Talep nasıl?
Talep şu anda da güzel, gelenleri var.
Biz gördük kalabalık.
Aynen insanlar gelmeye başladılar.
Hafta sonları daha kalabalık.
Hafta sonları daha yoğunuz. Hafta içi ona nazaran biraz daha az oluyor. Ama şu an için güzel.
Dışarıda yağmur var, mis gibi bir hava var. Böyle bütün ciğerlerinizi bu mis gibi havayla doldurmanız gerekiyor. Yağmur bir yandan yağarken doğanın sesini de dinliyorsunuz. Zaten girişte de yazıyor. Eşsiz manzarası ve güçlü hikayesi olan Ali Kayası'ndayız, restorandayız. Hafta içi olmasına rağmen gördüğünüz gibi kalabalık da aileler, gençler burada güzel vakit geçirmeye gelmişler. Şurada bir ailemiz var. Ben onlarla bir konuşmak, görüşlerini almak istiyorum. Merhabalar, afiyet olsun.
Merhaba, teşekkürler.
Nasılsınız? İsminizi alabilir miyim?
İsmim Selim.
Selim Bey, Ali Kayası'na daha önce geldiniz mi?
Yo, ilk defa geliyorum.
İlk defa.
Gerçekten bayıldık.
Şimdi görüyorum ailenizle birliktesiniz.
Evet, ailemizle geldik.
Kahramanmaraşlı mısınız?
Evet, buralıyız.
Ali Kayası'nın yapıldığını nereden duydunuz?
Instagram'da gördüm.
Instagram'da gördünüz.
Hani bu kadar harika bir yer olacağı yani aklımın ucundan geçmezdi.
Evet, sosyal medyada.
Hani böyle yapıyorlar ya, böyle iş olsun diye yapılan bir yerdir belki falan filan diye.
Evet, bazen evet, yanıltıcı reklamlar olabiliyor.
Evet, inanılmaz yani, gerçekten inanılmaz. Bayıldım ben yani kendi adıma.
Herkesin görmesi gereken bir yer, güzel bir hizmet.
Evet, restoran da güzel. Bak şöminenin başında oturuyoruz yani.
Tabii en güzel yeri almışsınız, şöminenin başında.
Evet.
Peki afiyet olsun. Bir de böyle gençleri görüyorum. <laughs> Aralarında bir de beyefendi var. Evet, öncelikle isminizi alabilir miyim?
Feyza.
Feyza Hanımcığım afiyet olsun.
Teşekkürler.
İlk defa mı geliyorsunuz Ali Kayası'na?
Evet, ilk defa geliyorum.
Peki sadece direkt restorana mı geldiniz? Cam terasa çıktınız mı?
Yukarıyı da gezdik. Gayet güzel, manzarası çok hoşumuza gitti. Sonra buraya oturmaya geldik.
Yürüyüş yolunda yürüyüş yaptınız.
Evet. Hı hı.
Ben eminim ki burada bol bol fotoğraflar, storyler, videolar çekilmiştir, paylaşılmıştır.
Evet. Yukarısı zaten çok güzel. Şehrimize güzel bir kazanım olmuş. Herkesin gelip gezmesini tavsiye ederiz.
Arkadaşlarınız nasıl buldu acaba? <laughs> Onların da fikrini merak ediyorum. Siz?
Yani güzel bir yer. İmkanı olanların gezmesi için güzel bir alternatif olmuş.
Az önce şöminenin başında Emre Bey ve ailesi vardı. Burayla ilgili görüşlerini almıştım. İşim bitsin, ben de şöminede keyif yapmak istiyorum. Keyifle bir çay içmek istiyorum dedim kendi kendime. Ancak gördüm ki bizden önce gençler burayı kapmış, çaylarını da içmişler. Afiyet olsun.
Teşekkürler efendim.
Öncelikle sizi bir tanımak istiyorum. İsminiz nedir acaba?
İsmim Fatih Mehmet. Kahramanmaraş'tan geliyorum.
Merkezden.
Merkezden, evet. Bu güzel tanıtım için öncelikle teşekkür ederiz. Arkadaşların tavsiyesi üzerine arkadaşlarla birlikte geldik. Güzel bir vakit geçirdik. Güzel, sıcak, ılımlı bir ortam. Herkesi bekleriz. Öncelikle hizmetten dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör'e teşekkürlerimi iletirim. Herkesi bekleriz.
Peki şimdi az önce gençler vardı, onlarla da konuştum. Bir de çok çok sık değişiyor. Çayını içen ya da yemeğini yiyen gezmeye çıkıyor. Bir cam seyir terasına gidiyor.
Evet.
Siz önce çay içmeye mi geldiniz, gezip mi geldiniz buraya?
Öncelikle arkadaşlarla birlikte bir cam terasa çıktık. Orada güzel bir vakit geçirdik. Fotoğraflarımızı, videolarımızı çektik. Sonrasında arkadaşlarla birlikte güzel bir vakit geçiriyoruz. Herkesi de bekleriz.
Siz nasıl buldunuz?
Çok güzel bulduk gördüğümüz reklamlar olsun ve tavsiyeler üzerine gelip bir bardak çayını kesinlikle içmek istedik ve bu yüzden buradayız. Kesinlikle herkesi bekliyoruz.
Gençlerle sohbet daha bir başka. Sizin de isminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Burak. Biz de arkadaşların söylediği gibi gerek sosyal medya üzerinden gerekse arkadaş ortamlarından tavsiye üzerine geldik. Gerek teras olsun gerek restoran kısmı olsun gayet başarılı, gayet özenli yapılmış. Kesinlikle tavsiye ederiz herkesin gelmesini.
Evet, gerçekten gurur duyulacak bir hizmet. Emeği geçen herkesin emeğine sağlık. Sonsuz teşekkürler ediyoruz. Şimdi de sizlere terasın eşsiz manzarasını göstereceğim derken o yağmur altında ben bir tanıdık gördüm. Hem de çok sevdiğim birini gördüm. Kamerayı böyle çevirelim mi lütfen? Ahmet abicim, inanılmazsın, yemin ediyorum inanılmazsın. Seni gördüğüme çok mutlu oldum.
Ne güzel tesadüf ya.
Şimdi ben bir saniyenizi rica ediyorum.
Hayırdır?
Şöyle. Valla biz çekim yapıyoruz.
Ya ben de bugün işte salı, tatil günümüz. Muhteşem olmuş ya buralar. Bak şurada bir şey göstereceğim size. Deminden beri oraya bakıyorum. Şu yol biz çocukken İstanbul'a gittiğimiz yol.
Alıyor mu kameramız o yolu?
Şimdi 40-50 yıl önceye gittim. Biz yoldan geçerken otobüsün camına yapışırdık Ali Kayası'nı göreceğiz diye. Ve şu anda ben Ali Kayası'nın tepesindeyim. Sanki 50 yıl sonrasını yaşamış gibiyim çocukluğumuzun.
Ne kadar güzel değil mi?
Ya, çok duygulandım.
Evet.
Yani çok güzel bir tesis olmuş, harika bir yer olmuş.
Ay.
Fakat ben bunun böyle o dokusundayım deminden beri.
Çok duygulandım. Öncelikle Kahramanmaraş Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör Beyefendi'ye böyle bir tesisi kazandırdığı için teşekkür ediyorum. Yani çok zekice ve çok güzel düşünülmüş bir şey. Hem turizme kazandırmak hem böyle insanların çok böyle görmek isteyip de ulaşamadığı bir Ali Kayası'nın tepesinde tesis kurmak, yani doğayla iç içe olmak için insanlara verilen hizmet, tebrik ediyorum.
Çok kıymetli, evet.
Evet, başarılarının devamını diliyorum.
Peki Ahmet abiciğim, yolu nasıl buldunuz, asfaltı? Biz daha önce burası işte temel atılırken geldik, inşaat halindeyken geldik. Çok kötü bir yol vardı. Tabii ulaşım da çok önemliydi. Yolu da bir kez de sizden dinlemelerini istiyorum izleyenlerimizin. Nasıl buldunuz yolu?
Şimdi ben ilk defa geldim arkadaşlarla beraber. Bugün salı bizim tatil günümüz.
Evet.
Arkadaşlarla bir çay kahve içelim dedim.
Kuaförlerin bugün tatil günü, evet.
Evet, yol çok güzel. Yeni yapılmış galiba. Bayağı bir konforluydu. Bir sıkıntı çekmedik. Bir iki viraj var ama çok normal yani böyle bir yolda. Gayet güzel. Merkeze de çok uzak değil. Sanırım 30 kilometre falan diye düşünüyorum.
Aşağı yukarı, evet.
Aşağı yukarı. Yani rahatlıkla gelip çay kahve, yemek yenecek. Böyle doğanın bu tınısını dinleyecek. Muhteşem bir yer. Emeğe geçen herkese teşekkür ederim. Ayrıca size de çok teşekkür ediyorum.
Ay ben teşekkür ediyorum.
Canımsın. He.
Çok mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum.
Gerçekten tamamen tesadüfi oldu.
O zaman evet, terasa gideceğim.
O zaman şöyle yapalım mı? Arkadaşlarınızdan sizi ben alsam, müsaade istesem.
Tabii tabii.
Beraber gezsek, yürüyüş yolundan bir geçsek, terasa ulaşsak, cam terasa.
Çok mutlu olurum. Çok mutlu olurum.
Peki, ben de çok mutlu olurum. Hadi gidelim bakalım. Sevgili takipçilerimiz, yağmur altında buranın keyfini çıkaran sadece biz değiliz. Selami Bey'i gördüm, Sayın Selami Yardımcı.
Evet.
Kendisine dedim ki burayla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim dedi. Ve güzel de bir haber verdi. Çok heyecanlı bir hazırlığı var. Selami Beyciğim, öncelikle seyir terasıyla, Ali Kayası cam seyir terasıyla ilgili görüşlerinizi almak istiyorum.
Tabii ki. Evet.
Nasıl buldunuz burayı? Bir önce onu dinleyelim.
Önce tabii öncelikle emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Mükemmel bir yer olmuş. Kahramanmaraş'ımıza bunun gibi bir daha çok hani yer lazım. Çünkü bu şehir bunları hak ediyor. Bunun gibi çalışmaları daha fazla olması dileğiyle inşallah. Böyle diyeyim.
Evet, bir de heyecanlı bir hazırlığınız var.
Evet, biraz heyecanlıyım. Bir evlilik teklifi planım var burada. Burada evlilik teklifi yapmayı planlıyorum. İnşallah tabii tamam derlerse. Öyle söyleyeyim.
Evet, bakalım içeriye soracağız yetkililere.
Aynen.
Ali Kayası'na ilk defa mı geliyorsunuz?
Evet, ilk gelişim buraya.
Neden burası evlilik teklifi için?
Şimdi şöyle söyleyeyim, hani Maraş'ta yapılan bütün herkes hani her yeri yaptılar. Ben de dedim ki ilk defa olan bir yer olsun.
Evet.
Çünkü benim nişanlım ilkleri hak ediyor.
Ha. Hiç unutulmaz bir an olsun hem de benzersiz.
Evet, evet, aynen, aynen öyle. Yani ilk kez yapılsın bir yer istedim ve geldim, hani çok güzel olmuş gerçekten.
Size evet der mi sevgiliniz?
Yani nişanı kabul ettiğine göre evet de diyecek büyük ihtimal.
Heh, nişanlıyız bu arada.
<laughs> Aynen, nişanlıyız. Büyük ihtimal diyecek inşallah bir aksilik olmazsa.
Evet, çok şanslı. Nişanlınıza iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı bizim aracılığımızla?
Yani bu yağmurda senin için uğraşıyorum ve seni çok seviyorum.
Genç çiftimize mutluluklar diliyoruz. Gerçekten Selami Bey'in heyecanı da gözlerinden okunuyordu. Şimdi tam şöyle aşağısını almak istiyorum. Cam terastayım. 300 metre kadar yukarıdayız. İnanılmaz bir manzara var. Burada olmak gerçekten çok heyecan verici ve burası Kahramanmaraş, dünyanın cenneti Kahramanmaraş diyoruz. Ali Kayası her zaman söylüyorduk, Kahramanmaraş turizminin göz bebeği olacak diyorduk. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Hayrettin Güngör'ün turizm altyapısını güçlendirmek adına attığı en önemli adımlardan biri, projelerinden biri. Ben bir Kahramanmaraşlı olarak da kendisine teşekkür ediyorum. Şu eşsiz manzaraya bizi kavuşturduğu için Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Hayrettin Güngör'e Kahramanmaraş'a böylesine güzel bir projeyi kazandırdığı için teşekkür ediyorum bir Kahramanmaraşlı olarak ve sizi şu manzarayla baş başa bırakmak istiyorum. Bugün ziyaretçiler bitmiyor. Yağmurlu bir gün ama inanılmaz derecede bir ziyaretçi akını var burada. Ben bir türlü çekimi bitiremiyorum. Yine burada İbrahim Bey'le karşılaştık. İbrahim Bey buradaki köydenmiş. İbrahim Bey'in de görüşünü almak istiyorum. O da bizim gibi yağmurlu bir günde gelmiş.
Evet.
İbrahim Bey, siz daha önce burayı gezdiniz mi? Ailenizle gelmişsiniz.
Evet. Daha önce gezdim ben de ailem gelmediydi. Çocukları getirdim.
Evet. Evet.
Güzel oldu. Köyümüze bir değer kazandırdığı için Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. Böyle bir imkanı sağladığı için.
Evet.
Evet, gerçekten her yatırım bulunduğu yere değer katar.
Evet.
Bu yatırım da bulunduğu yere değer kattı.
Evet.
Biz yarın bir gün o geldiğimiz konforlu yolun kenarlarında buranın yöresel ürünlerinin satışını da göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi yine yöre halkımızdan bir hanımefendiyle karşılaştık.
Hı. Hı.
Onun da fikrini almak istiyorum.
Hı.
İsminizi alabilir miyim önce?
Huriye Semerci.
Huriye Hanımcığım, ilk defa mı geliyorsunuz Ali Kayası'na?
Hı. İlk defa geliyorum. Çok geldik önceden de şimdi ilk defa geldim yapılışın. Bura çok değerli, bura çok güzel, hoşuma gitti benim.
Nasıl buldunuz? Evet.
Dolandım geldim, burada çok oturduk şu ileride çadırda. Aha, hayvanları sağardık, süt pişirirdik, yoğurt yapardık, çökelik, pendir.
Çadırda ne yapardınız siz? Heh. Evet.
Çok oturduk. Çarda, çamurda, şavlarlı ne ha şimdiki gibi dolanırdık.
Ne güzel, ne güzel.
He.
Ellerinize emeğinize sağlık.
Ha, bu Karagay'a, bu baraja çok geldik. Çok geldik giderdik yani. Buralar bizim şu ileride evler, akrabalarımız, yabancı diyen.
Ama şimdi bambaşka bir yer oldu değil mi burası?
Hı. Ama ben ha şimdi buraya şu demde korkuyorum geldim ama.
Korkmayın, hiçbir şey olmaz burada.
Vallahi bilmiyorum, korkuyorum.
Korkmayın, güvenle gezin, manzaranın tadını çıkarın.
Aynen, doğru. He.
Evet, yarın bir gün sizin o yaptığınız süt ve süt ürünleri var ya, onları çok güzel buralarda da pazarlayabilirsiniz.
Ha. Ha. He. Ha. Ha. Tabii. Aynen.
Ekonomik anlamda da burası sizin köylerinizi, mahallelerinizi canlandıracaktır.
Aynen. Doğru. <laughs> Aynen. Aynen.
Emin olun buna.
Aynen.
Bu canlılık da sizin ekonominize katkı sağlayacaktır.
Aynen. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ben size iyi gezmeler diliyorum.
Size de iyi gezmeler. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
He, konuştuğumuz, tanıştığımız için teşekkür ederim. <laughs>
Sağ olun. Hala yağmura rağmen inanılmaz derecede akın akın insanlar burayı görmeye geliyor. Ben bu kadar düşünmüyordum. Bu kadar etkili olacağını düşünmüyordum. Çünkü mevsim kış mevsimi. Yazın insanların buraya akın akın gelmesi normal. Ama kışın bile şu yağmur altında bakın aileler akın akın geliyorlar. İnanın ben görünce çok mutlu oldum. Ne kadar yerinde bir yatırım yapıldığını da bir kez daha anlamış olduk. Evet sevgili takipçilerimiz, yine bir ailemizi yakaladık. Genç kızlar kaçtılar, konuşmak istemediler. Ama hanımefendi ile beyefendi buranın güzelliğini onlar da anlatmak istediler. İlk defa geliyorlarmış. Önce ben hanımefendiyi bir tanımak istiyorum. İsminizi alabilir miyim?
Melek Açıkgöz, Ilıca'dan geliyorum, Ilıca Kaplıcalarından.
Evet.
Böyle bir gezelim dedik, yani görelim dedik. İlk defa geliyoruz. Bir de oğlum çok istedi. Her gün bize ısrar etti.
Evet.
Aslında çalışıyoruz biz, yoğunuz. Eşim de çalışıyor, ben de çalışıyorum. Okul çıkışı bir götürelim dedik bir saatte olsa.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel buldum. Belediyemize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel olmuş. İnsanların böyle gelip kafasını dağıtabileceği, Ormandan oksijen alabileceği bir yer olmuş böyle. Yani bütün, evet, ışıklandırmalar da güzel.
Işıklandırmalar da muhteşem. Birazdan hava karardığında daha da güzel olacak.
Evet, ben buraya geldim, ben böyle yani kafamdaki sorular, stres böyle gitti, azaldı, sakinledim.
Değil mi? Ne kadar güzel.
Gerçekten. Evet, çalışan insanların gelmesini tavsiye ederim.
Siz de tanıyalım beyefendi.
Ben Ökkeş Açıkgöz, Ilıca Kaplıcalarındayım. Güvenlik görevlisiyim. Aynı zamanda otel işletiyorum orada. İlk defa geliyoruz. Doğa manzarası muhteşem. Barajımız, ormanımız, yani cam terasımız gerçekten çok güzel olmuş. Çok beğendim. Belediyemize çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun diyelim şehrimize. Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Evet, kesinlikle buranın havasını solumanız ve ruhunu yaşamanız lazım. Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı herkesi dünyanın cenneti Kahramanmaraş'a davet ediyoruz. Ali Kayası Cam Seyir Terası'nda mutlaka görmeniz gerek diyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.